Ama çok fena.
Arkadaşlar, hello. Bütün üç kanalın annesi de şu an yan yana oturuyor.
Selam.
Nilay'cığım ne haber?
İyiyim, sen?
İyi. Umay ne haber?
Korkuyorum canım, iyiyim.
Korkuyorum.
Evet. Bir de yoğurt mudur? Nedir? Ne seçtin bizim için ya?
Evet, bilmeyen arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Bizim Aile, aile kanalı.
EvcilikTV.
Umikids.
Evet, hoş geldiniz. Şimdi pie face yapacağız. <laughs> Hepimiz çok korkuyoruz.
Evet. Ay bunu yemeyi seviyorum da hani yüzüme değil yani.
Ya yalarız en kötü, ne
Yemeyi seviyorum.
Ben yemeği de sevmiyorum.
olacak?
Yüzüme geldiğinde de hiç hoşlanacağımı zannetmiyorum.
Zaten Nilay'ı çok zor ikna ettik.
Evet.
Ben en sonunda dedim ki hadi aman o hasta dedim, eve gideceğiz.
Hiç gönüllü değilim.
Üç ay tamam peki falan yaptı. Neyse oturuyor şu an yanımda.
Vallahi sana gelir bu.
Hala nasıl kaytarırım diye düşünüyorum ama.
Aynen, çok yorgunuz hakikaten çocuklar. Çünkü sabahtan beri kayıt yapıyoruz sizler için. Ee, başlıyor.
O zaman sana gelsin. Hadi başla. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi buyurun.
Çek. Buyurun çevir.
Çeviriyoruz.
Ay iki, hadi bakalım.
İki.
Ay bir de sıçratma. Sana gelirse sıçramaz.
Şimdi başımızı iyice yerleştiriyoruz.
Ha, evet, en e, şeyimiz burada, deneyimlisi EvcilikTV Nilay ablamız.
Yerleştiriyoruz. Görelim. Görelim.
Evet.
Saklamak istediğin yerleri sakla diyeceğim ama.
Ne gibi ya?
Kapa gözlerini.
O ne ya? Gözümü mü mesela? Kaşlarım.
Evet.
Kaşlarını yukarı al.
Çünkü Aslı kaşlarının istemiyor yani boyanmasını bunlarla.
Böyle. E, boyamaması lazım.
Evet.
Çünkü boy...
Bir, iki.
İki miydi?
İki mi? Öne doğru değil mi?
Sayalım.
Öne doğru değil mi?
Bir.
Öne.
Evet, bu tarafa doğru. Bir. Tık sesi çıkaracak.
Ha. Ay!
Bir.
Ay. Evet, şimdi iki.
İkideyiz. İki.
İki. Aa, girdim.
Bu arada çok sevenler ağzını açarak da yapabilir madem.
Evet, ben ağzı açıyorum.
Yani hem hiçbir yerine girmez,
Ne o? Soğan mı o?
Evet, ben mi? Allah.
hem hiçbir yerine bulaşmaz, hem yemiş olursun.
Şöyle mi yapayım?
Evet.
Tamam, evet.
<laughs>
Tam başı görelim lütfen.
Direkt ağzıma bu olur mu yok?
Hayır ama öyle korku unsuru olmaz. Ben kabul etmiyorum o zaman.
<laughs> Olur.
Surata patlayacak.
Evet. Surata patlayacak. Ay. Ay iki.
İki. Hadi bakalım.
Vallahi bu.
Vallahi bana da gelir biliyor musun? Ben çok şanssızımdır.
Size doğru gidiyor.
Sen bu kadar yapmak istemedin ya.
Evet.
Hiç
Kesin sende patlayacak.
Tabii tabii, kesinlikle.
Ay.
Ama çenenizi koymadınız Umay Hanım. Kaçak yok.
Çeneyi koy.
Vallahi e, şeyini gırt, gırtlağına yersin vallahi.
Bu şey gibi ya. Diş diş şeyi çektirir gibi röntgeni. İki
Hadi bakalım.
İki miydi?
mi?
İki.
Çok azmış ya.
Ay.
Bir.
Bir.
Ya geliyor geliyor.
Geliyor.
Gelmiyor.
Kandırıyor da çok iyidir bu el.
Evet, aa çok fena.
Ay bakmıyorum ben.
İki.
Ay.
Geliyor. Geliyor.
Ay.
Ay, ucuz kurtardın ha.
Ay. Şu maskeyi kullansam olmaz mı?
Nasıl ya? Şaka mısın?
Allah kahretsin.
EvcilikTV kurnazlık yapıyor.
Ee, ben başta ne dedim? Ben bulurum bir hileli iş dedim. İşte kurallar arasında yok kardeşim maske takmamak diye bir şey. Ben bir maske
Vardır o ya.
Nasıl yok?
takıp...
La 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 la.
Olmaz olur mu ya?
Kabul etmiyoruz.
Yok. Bunu da sevgili arkadaşım Uras yapmıştı. Yüzünün e, jelibonunu yaptı.
Olmaz o sana zaten.
Ben şimdi bu yüzümün jelibonunu şöyle yapacağım.
Aa, böyle mi yapacak?
Böyle olur mu ama Umay ya?
Olmaz, olmaz.
Aa, hayır.
Olmaz, kabul etmiyoruz. Olmaz.
Hayır. Hayır ya, o kirpiklere gelecek o yoğurt.
Çok mızıkçısınız.
Hayır.
Yalnız hani bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Hayır.
O kadar istemedi. Suratını şu an görmen lazım.
Evet, sana gelecek bak.
Yakın plan alabilir miyiz lütfen?
Ha,
Evet, daha beter.
İnsan şu an
sakin var.
Hayır, daha beter oldu.
görmen lazım. Ne var mı? Bak.
Beyaz oldu.
Bak bembeyaz şu an suratı.
Tamam tamam hadi.
Nilay abla, bu böyle alavere dalavereyle olacak iş değil, olmaz.
Maalesef.
Suratına yoğurdu
Bak
Bir deneyeyim
yiyeceksin.
al al.
dedim.
Daha beyaz oldu.
Yiyeceksin işte.
Ay dur önce bir.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Ha, çevir bakayım.
Hadi bakalım.
Haydi üç.
Dino.
Üç.
Dino.
Ay! Üç. Vallahi üç.
Bak seyret seyret. Ne olacak?
Bari tadına bakayım oldu olacak.
Ay süper çilek bu arada.
Yemedim mi daha önce? Güzel güzel, hoş.
Hayatta yemem böyle şeyler. Hiç sevmem.
Yoğurt çok güzel yoğurt. Neliymiş bu, çilekli. Ha?
Yüksek
Hiç
Çilekli.
protein yoğurt.
sevmem. Bir.
Meyve parçacıkları.
Vallahi geliyor şeye, kirpiklere geliyor. Ay tam kirpiğe geliyor. Gel dedi.
Bir.
Fazla sevinme.
Bir.
Bence de.
İki. İki oluyor mu? İki. Tam da yerine geldi.
Gözlerimi açamıyorum şu an.
Çünkü maskeyi biz
Evet, temizleme yoktu galiba.
Ay bir peçete alayım. Bir peçete alayım.
Hayır, silmek yok, silmek yok. Silmek yok, sen diyordun.
Silmek yok fikri senden çıkmıştı.
Tamam.
Silmek yok fikri
Sen diyordun, silmek yok.
Tamam, silmek yok, silmek
senden.
Silmek
Silmek yok.
yok.
yok, evet.
Silmek yok.
EvcilikTV'yi alkışlıyoruz.
Bravo. Şimdi
Çilekli yoğurt bana çok yakışır.
bakalım ikinci kimde patlarsa patlamayan kazanıyor.
E, lütfen ekleme yapabilir miyiz?
Ne ekliyoruz? Ee, oradan hadi Zeynep bir şey ekle bize
Ketçap.
Reçel.
oradan.
Reçel ver Zeynep.
Farklı bir şey yapalım.
Hadi tatlıyla tatlı olsun.
Çok elli hariç, çok elli hariç.
Şey, reçel alalım.
Geçer. Benden istedi.
Evet. Ay. Heh.
Oh, neli reçelmiş bu?
Ballı ballı. Kapalı mı?
Ahududu reçelci verdi.
Böğürtlen reçeli.
Bö.
Kıvamlı.
Haydi bakalım.
Ay Allah'ım. Bir kilo reçel.
İki.
Ay.
Noah anneye bak.
Hiç sizi bekletmiyorum.
Noah anneye bak.
Koşuyorum.
Hadi.
Ha? Bir.
Ay. Ay.
Oh.
Ben çek.
İkideyiz.
Hadi be.
Oo.
Allah'ım bir.
Buyurun Emi.
Aşkım kurtardın aşkım. Anne kurtardı Noah, alkış yap.
Ben bir şey yemeden kalkacağım bu masada.
Alkış yap. Anne alkış yap. Anne alkış yap.
Ay bu ne şimdi bu da?
Bravo.
O bence de sayılmaz. Ha, sayılır sayılır
Üç.
Üç.
sayılır. Üç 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 çıktı.
Hayır, tam ortada duruyor.
Kızım üç çıktı.
Üç işte bari.
Yakından alalım. Kamera yakından alsın.
Nasıl ortası falan yok.
Ya ortada kaldı.
Hayır. Üç. Üç.
Hadi be. Üçte bu gelir bu.
İnşallah. Dur inşallah.
Saç baş.
Ay özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Ben tutarım dur.
Ya.
Bir.
Evet. Hadi bakalım. Umikids.
Ay çok kaşınıyorum bu arada.
Bir.
Noah bak.
Ay.
Noah bak, Noah bak. Ağlama.
İki.
Bak şimdi bak.
Ay gene bana mı yoksa ya?
Ay.
Ağlarım ama.
Aa, çok ağır geldi galiba.
Ama çok kenarından gidiverdi vallahi.
Ağır geldi, ağır.
Yala şöyle bir.
Ama güzel.
Bu arada insan çok kaşınıyor.
Evet, bizim aile Aslı kazandı.
Bu mudur? Böyle bu, bu.
Bravo.
Tamam bitti.
Evet, bu arada yenileni açıklayalım. Sevgili Umikids ve Evcilik T V yenildi. Kazanan da bizim aile oldu.
Halbuki çok istedim ben.
Tebrik ederiz.
Çok oynamayı da çok istedim. Bunu yaşamayı da çok istedim ama olmadı. Kısmet değilmiş.
Evet,
Bir
Ya kısmet.
evet. Başka sefere.
dahaki sefer.
Ha, yapsana onu. Hayır. Allah aşkına.
Bir dahaki sefer.
Ne bir dahaki sefere? Her hafta toplanıp her hafta tabii.
Bir dahaki oyunda belki olabilir. Bu arada inanılmaz kaşındım. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Bunun çocuklarla olan versiyonunu da Evcilik T V'de izleyebilirsiniz. Kimler var? Nil var. Ee, Umi Kids'ten Mira var. Bizim aileden Maya var. Harika bir film oldu. Onu da izleyin. Teşekkür ederiz Aslı.
Rica ederim. Ya çok hile var ya.
Bu arada bizim ee, sevgili Aslı ile ilgili
Sağ... Evcilik T V. Ne? Hayır.
Ay oraya değildi.
Kaşına mı gel? Ay kaşına.
Şuna bak.
Yahu o kadar kaşlarımı korumaya çalıştım var ya.
Ne yapayım? Böyle direnmeseydin o zaman.
İyi gelir yoğurt ya, besleyicidir.
Kendini yapsaydın.
Besler kaşlarını.
Aslında o çok iyi olmadı.
Evet.
Gerçekten mi var ya, hiç hiç damarıma basmayın bence.
Besler, besler. İyi.
Hadi bir foto şöyle o zaman fisken.
Hadi bakalım.
Kaldırayım.
Ama çok kenar.